Lazım. Ve o partiler 6'sı, 7'si, 8'i bir araya gelip sadece işte Cumhur İttifakı'nı devireceğiz ki Cumhur İttifakı'nda da esas unsurun Tayyip Erdoğan olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani AK Parti'den Ali Babacan gidiyor. Ali Babacan şimdi el üstünde tutuluyor. AK Parti'den ki Ali Babacan Türkiye'nin ekonomik iflasının sorumlusu olarak gösteriliyordu CHP tarafından. Şimdi el üstünde tutuluyor. Ahmet Davutoğlu dış politikada bir numaralı sorumlu olarak gösteriliyordu düne kadar. Şimdi Ahmet Davutoğlu bulunmaz bir Hint kumaşı muamelesi görüyor. Dolayısıyla burada siyasi partilerin oluşturmak istedikleri bir algı operasyonu var. Gerçekten tabii sürdürülebilir değil. Yani bir gün 13.30'a çıkacak, 14'e kadar gelecek. Ertesi günü tekrar 12'ye inecek. Kimse bunun sürgit devam etmesi gerektiğini söylemiyor.
Muhalefet diyor ki, mesela Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, Erdoğan konuşunca oluyor bu.
İşte o zaman dış güçlerin yaptığı da çok net olarak ispatlanmış oluyor. Yani ekonomi bilgimizde bizim şöyle bir tez hiç okumadım ben. Yani hukuk fakültesinde üstadlar da bilirler. Bir sene iktisat tarihi okutulur. Hukuk başlangıcı dersleri vardır. Her ikisinde de filozofları, eski dönemlerin filozoflarını ayrıntılı olarak okursunuz. Onların işte tezleri vardır, anlatırlar. Ben hiçbir yerisinde şöyle bir söylem görmedim. Ülkenin devlet başkanı konuşursa, sert konuşursa o ülkenin para değeri azalır, susarsa para değeri artar. Yok böyle bir tez. Bunlar çıkartıyorlar. Oturdukları yerden dünkü Sözcü'nün manşeti. Şimdi yalan üzerinden gidersek biz bunları sorgulamayıp da efendim sanki gerçekten bir güvensizlik ortamı varmış da o çerçevede insanlar artık sürekli TL yerine dolara gidiyorlarmış gibi bir algıyla eğer toplumu manipüle etmeye kalkarsak bu ülkeye ihanet etmiş oluruz. Sözcü gazetesi dün bir hesap yaptı. 1993 yılında Cumhurbaşkanı Tayyip, evet, simit çay hesabı.
Simit hesabı herhalde. Simit hesabını mı diyorsun?
Basit bir hesap. Ya 1993 yılında gerçekten Tayyip Erdoğan simit çay hesabı yapıp demişse ki ya simit şu kadar, çay bu kadar. Dolayısıyla bir 4 kişilik, 5 kişilik aile bile sadece simit ve çayla geçinmeye kalksa, yiyeceğini bunlara odaklasa bile asgari ücret yetmiyor demişse, bugünkü asgari ücreti önümüze koyarız. Simitin fiyatını alırız, çayın fiyatını alırız, nüfusu alırız. O gün kaç kişilik nüfus dediyse bugün de Aynı sayıdaki aile fertleri baz alarak bir hesap yaparız. Dolayısıyla eğer dünden daha kötü değilsek o zaman deriz ki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan kendi yönetiminde, 20 yıllık yönetiminde Türkiye'yi 1993'ten geriye götürmüş. Hesap yapıyorlar. Simit 2 gün önce zam geldi. 3,5 lira. Herkes biliyor bunu. Daha yeni zam gelmiş. Yani yeni zam geldiği için o fiyatın yüksekliğini bir kenarda tutuyorum. Yani herhalde 2 gün sonra bir daha zam gelecek değil. 2 ay, 3 ay, 5 ay gidecek 3,5 lira. Olsun 3,5 lira sanki 3 ay önce gelmiş gibi kabul edelim. Onu 3,5 lira alıyor. Ama çaya geliyor. Ya kimi yerde 75 kuruş, kimi yerde 1 lira olan çayı 5 lira diye hesaplıyor ya. Ondan sonra da diyor ki Tayyip Erdoğan 1993'ten daha geriye götürdü. Şimdi siz ulusal bir gazetede bu yalanı yazarsanız, sonra da kimse sizden bunun hesabını sormazsa, bu vatandaş cebine 100 lira aldığı zaman hemen koşa koşa gidip bir döviz bürosundan dolar alırsa ona da pek fazla şaşırmamak lazım. Ama